Özvatan'dan merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, Özvatan akşamları artık bir başka olmaya başladı. Ağustos ayının girmesiyle birlikte, daha doğrusu Eylül'e doğru geliyoruz. Çünkü ancak Özvatan'da mısırlar olabilir. Ve burada da şu anda amcamın oğlu Tevfik Atay'ın oğlu Gani Atay'la birlikteyiz. Ateşini yakmış, mısırı da soymaya çalışıyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun dostlar. Yalnız Eylül'ün başı, artık Eylül'e yaklaşıyoruz gittikçe. Ama bugün torunlar gelmiş. Onlar da bu kısmet.
Wow, bu ara gözün aydın. İşte Ankara'dan gelen torunları Gani Atay'ın burayı şenlendirdi. Ateşler yandı, mısırlar hazırlandı ve şu anda ateşi görüyoruz. Yeni bir formül, el arabasına yakılan ateşin etrafında yavaş yavaş mısırlar pişecek.
Bir yandan ateş ve köz bir arada. Tabii bunu pişirmek de marifet. Herkes bunu yapamaz. Elhamdülillah.
Maşan falan var mı yoksa
Her şey mevcut.
elinle mi çevireceksin? Sopayla.
Vallahi sopa da var, <laughs> maşa da var, sopa da var.
Tamamıyla organik bir pişirim işte, doğal doğal diyelim daha doğrusu. Mısırlar, evet, mısırlar organik de pişirmeler
Organik, tamamen organik. Hiçbir zaman ata mısırıdır bunlar. Ata tohumundan yapılmış.
doğal.
Ekildik. Sesini duymaya başladınız zaten.
Yakından mısırların pişirilmesini izliyoruz.
Bir taraftan pişirecek, bir taraftan da artık tüketeceğiz yavaş yavaş.
Özvatan'da el emeğiyle, göz nuruyla, Özvatan sularıyla sulanan, bakımı yapılan bu mısırlar şu anda gördüğünüz gibi közde pişmeye, patlamaya başladı. Daha sonra da bu mısırları afiyetçe yiyeceğiz.
Dostlara duyurulur. Buyurun mısır yemeye.
Gani Bey, kusura bakma da mısırı sanki yakıyorsun gibi. Yani biraz daha kenarda mı pişerdi bu?
Abi, bu yelpaze yapılırsa o zaman
Biraz daha kenarda önce kızarır sonra da patlamaya mı verilirdi? Öyle bir şey mi biliyorum? Yoksa yani bilmiyorum, gene sana bırakıyorum ustasına işi de. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz.
ağır ağır pişecek. Doğru diyorsun da yelpaze kullanmıyoruz. Bu içini çeke çeke pişiyor.
Mısırlar pişerken biraz da sohbet edelim. Bu yaz misafirlerin geldi.
Elhamdülillah. Allah eksikliğini göstermesin.
Belçika'dan geldi, Ankara'dan geldi. Bacıların geldi, kardeşin geldi, oğlun geldi, torunların geldi. Bu sene iyi geçiyor gibime geliyor Özvatan'daki yaşantın.
Çok şükür. Tevfik Usta'nın konağı doldu, taştı, şenlendi.
Neşelendi diyorsun. Çok mutlu gördüğünüz gibi Gani Bey, Gani Atay. O mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Çekimlerimize buradan devam ediyoruz. Şu anda yine kameramızı mısırlara doğrulttuk.
Balkan mısırı dediler bu şu büyük dedikleri mısıra. O da değişik bir cins. Erken ekilmesi lazım ki yoksa
Evet, bayağı güzel gözüküyor. Hem uzun hem süt mısır gibi gözüküyor. Evet.
geç oluyor ama verimi de çok yüksek. Lezzetine bakacağız. Bu sene bir deneme amaçlı bunu da ektik. Özellikle Alaaddin Bey bunu Arnavutluk'tan getirdi. Balkan mısırı diye.
Evet, bu bir prova oldu. Fasulyeyi tutturamadık ama kıymetli takipçilerimiz mısırı tutturduk en sonunda.
Bu
Fasulye, ispir fasulyesini ektik. İspir fasulyesi
sadece ispir değil, hiçbir fasulye olmadı zaten.
şu anda ispir fasulyesini veya diğer fasulyelerden aldığımız haberlere göre Özvatan'da sanırım bir gariplik var. Çoğu fasulyede çiçek açıyor ve fasulye oluşamıyor. <coughs> Aynı şekilde diğer meyvelerde de bazı problemler var. Bu iklim şartlarına bağlıyoruz biz bunu. Ama mısırlarımız iyi maşallah. Bu sene mısır yiyebileceğiz. Buradan Özvatan dışında yaşayan tüm Özvatanlara, bizi takip eden tüm Özvatan TV takipçilerine sonsuz ve selamlarımızı gönderiyoruz. Esen kalın diyoruz. <clears throat> Alaaddin Atay, Özvatan.